Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte se ay, ay yanlış oyun oynadık.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sesegra oynadık.
Restoration oynayacağız.
Yanlış oyun oynamadık. Söyledik yanlışlıkla. Gene bir reklam herhalde. Reklam değil. Tamam, bas oraya sen nereye?
Bastık. Oo, tertemiz yaptı.
<laughs> Wow. Wow değil mi challenge?
Hayır.
Yapma arkadaşlar, wow değil mi challenge değil. Diyebiliyorsunuz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Jinx double jinx Sena. Arkadaşlar biliyorsunuz hep ses oluyor bu videolarda.
Evet.
Çok özür dileriz ses olduğu için. Nasıl oluyor biz de anlamıyoruz değil mi?
Hı hı. Evet.
Çok güzel yaptı Sena. Yaptı. Bakalım ses açık mı?
Okay. Arkadaşlar param şu an çok iyi. Aslında ben şunu alacağım.
Please wait. Bekleyin lütfen.
Evet. Okay.
Arkadaşlar en pahalısı Sena en pahalısını al. Yani en pahalısı diyorum. Please wait diyor arkadaşlar. Herhalde internet çekmiyor.
Aynen.
Bilmiyoruz.
Evet, I know dedi. Okay. Tamam. Sonra bunu alıyorum.
Sonra
Burada da küçük bir tane alacağım.
güzel oldu. Pembeli çok güzel.
Bunu buraya alacağım.
Biz pembeliyiz diyoruz aslında. House complete.
Evet.
House bitti herhalde diyorum.
Arkadaşlar. No that. Okay.
Not thanks. Sana para veriyor sana. Çok zengin oluyorsun.
Baş.
Arkadaşlar
Ben bunu yapacağız.
çok video çekeceğiz herhalde. Yarın da çekebiliriz.
Evet.
Çünkü biz çok video artık böyle oyunlar oynadığımız için olmuyor. Bilmiyorduk. Bir yandan gördük işte. Sonra aa kirli hala.
Aynen. Ama neyse.
Öyle oldu. O yüzden artık yapıyoruz biz. Ben biliyordum orası kirli olduğunu. Hayır, next time. <gasps> Ne yaptın? O yaptın. Yani sana o kadar para veriyorlar. Ya ben açık yapar neyse. Choose your favorite video.
Arkadaşlar.
Hangisini güzel sevdiğin video? Arkadaşlar yeniden geliyor sana.
Sattık, şimdi bundayız. Tak.
Restoran satıyorsun ne? Bir şeyler satıyorsun.
Ben ev satıyorum.
Ne? <laughs> Arkadaşlar ıı, çok kötü gözüküyor. Bir de çok güzel gözüküyor.
Biliyorum, ben hiç sevmem.
Bilmiyorum nasıl gözüküyor.
Ama bakın böyle yapıyorsun ve güzel oluyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sesimizi yani aa şurası kötü oldu arkadaşlar.
Burada kaldı.
Onu kim alırsın? Yani bir oluyor. Hep reklamlar bitsin artık.
Aynen böyle.
Daha sonra kamera siz görmesiniz reklamı yani. Biz görelim tek. Neden?
Arkadaşlar. Çünkü onu yıkamanızı istemiyorum. Bak ben istemiyorum. Başka renk de boyayabilirsin. Kırmızı arkadaşlar, kırmızı.
Arkadaşlar ben mor alacağım.
Sen burada yanında gözükmek ister miydin?
Arkadaşlar mor almak istiyorum. Ama neyse ben alacağım.
Bir çok pahalı herhalde o. Bir T.
Yani bir T L.
What?
T L.
Bir L mi? O İngilizce mi?
Aha.
O zaman neden bir T L olduğunu nereden biliyorsun?
Çünkü T var ya.
Ama İngilizce öyle. Şu saç delik kaldı arkadaşlar. Çok komik arkadaşlar. O kadar çok yaparsan <laughs> öyle şey olur. Gösteriyor. Eli sıkıştı. Eli gidecek biraz. Aa, arkadaşlar bir örümcek diyor. Tamam, yerleri clean yap.
Yerler.
Clean yani clean demek temizlemek.
Wow. Herkes bilir.
<laughs> Bir yanında. Clean, clean. You're clean them. Yer ne demekti? Wall, wall.
Hayır.
Yok. Floor.
Zor.
You clean the floor.
Çıksam konuşuyorum.
Floor. Yeri temizle.
Hayır. Koyuyorum. En ucuzlarından. En ucuz.
Aha, çok güzel oldu arkadaşlar.
Aynen.
Hadi. Aha, yaptıklar. Neyse buna tıklayalım.
Çekiyorum.
O kadar para verdi bize. Claim.
Aynen. No thanks.
Herhalde. Çok fazla para veriyorlar bize.
Evet. Home.
Çünkü ev alıyorlar ya, o yüzden.
Arkadaşlar.
Bunlar çok güzel gözüküyor. Ya da kötü bilmiyorum. Çok güzel. Böyle şeyler olur ya, öyle yapıyorlar. Hiç sevmiyorum. En seviyorum. Kadına yardım etmeyin. Çünkü o bizim reklamımız değil, onların reklamı. Biz onun oyun oynamıyoruz. Onlar o kim yaptıysa onlar oynuyor. Maviye yap daha iyi.
Ben yeşil yapacağım.
Ve mavi ya kenarları. Arkadaşlar bir de mavi yaptı Sena. Mavi <laughs> yeşil yaptı Sena. Görüyorsunuz boyuyor zaten.
Aynen.
<laughs> Hep Sena oynuyor. Neden ben oynamıyorum bilmiyorum. Çok Sena izin vermiyor.
Oh wow.
Arkadaşlar harika satıyor.
Ve çok güzel.
Oh my gosh.
Bu kadar hızlı.
Not. Arkadaşlar çok paramız.
Yani bu oyun çok eğlenceli.
Aa, arkadaşlar bir de orası bahçeli herhalde burası.
Bahçeli evet.
Burası orası. Clean the floor please.
Arkadaşlar reklam.
Reklam. Reklamdan bıktım.
Evet.
Arkadaşlar reklam görmesini ister misin?
Fark etmez. Reklam çıkmasını bana yeter.
Ben istemiyorum. Bir yerde hiç reklam çıkmıyor. Bir izledik yerde. Şunu söyleyeyim.
Koyarım, koyarım. Wow.
Ama dışarısı çok kötü.
Bu çim ha.
Heh.
Tamam.
Kesiyor arkadaşlar Sena. Görüyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz.
Arkadaşlar ama odaları dağıtıyor, farkında mısınız? Ama gidiyorlar, yok oluyorlar. <laughs> Bak odalara geliyor ama sonra yok oluyor.
Odaları dağıtıyor mu? Aşağı iniyorlar yani yok oluyorlar böyle. Görünmezlikten now.
Next now. Arkadaşlar mor yapacağım veya pembe mor.
Mor. <gasps> Arkadaşlar bu da ne? <laughs> Arkadaşlar çok komik bir şey bu.
Arkadaşlar
Benim için. Komik değil mi sana?
bence değil. Ama çok tuhaf.
Boyuyor musun?
Aynen biliyorum.
İşte onlar komik.
Boyuyor ne yapıyorum?
Çimler.
Bence onlar böyle çiçek büyüyecekler.
Komik. <laughs>
Arkadaşlar wow.
Wow.
Çıksa çıksın.
Jinx'e bulacak.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel.
<laughs> Çok harika. Ay bak reklam içine reklam çıktı. Ne kadar saçma.
Arkadaşlar
Yani buraya reklam vardı ya. Bizde de reklam var. Reklamın içine reklam.
Arkadaşlar gittikçe pahalanıyor eşyalar.
Aa arkadaşlar harikalanıyor.
Aynen.
Daha pahalı bunu asla. Asla. Çok az veriyor bak.
Daha veriyor. Arkadaşlar çok iyi bir oyun.
Aa iki katlı arkadaşlar bunu kim istemez ki?
Uuu trilyon. Aynen ve bunda bayağı iyi para kazanacağız.
Evet.
İyi de kaybedeceğiz.
Neden?
<laughs> Çünkü eşyalar pahalı oluyor gittikçe.
Hmm. Hep birlikte son seçeriz biz de. Mesela. Mesela ben eli sıkışacak bak.
Evet.
Çok kötü. Ben sıkıştırmak istiyorum elini. Bir gün onu oynadım diye sıkıştırıyorum ama eli nasıl gidiyor? İşte hiç bakmak istemiyorum. O zaman neden sıkıştırmak? Arkadaşlar.
Koyarım. Koyarım.
Koyuyoruz.
Koyarız.
Koyuyordum. Diyecektim şaka yaptım. Şimdi buraya buzdolabını tertemiz her yerini yap.
Evet.
Her yerini hiç bırakma.
Hı.
Çünkü öbürünü de şimdi boya, boya diyorum ya.
Bırakmıştım.
Boyuyor ne be boyuyor. Daha, daha yana, daha yana.
Evet, evet.
Orası da şey. Bak gördün mü?
Biliyorum.
Ben sana öğrettim. Sağa git şimdi tamam tertemiz olduğunu gördük o zaman. Geçelim, çok tertemiz oldu. Ay bu ne? Şişmancık.
Evet, aynen.
Aynen. <laughs> Bir <laughs> Yiyor. Şey donut yapıyor.
Bunu buraya yapalım.
Kim kırdıysa nasıl kırmış onu?
Aynen.
Herhalde biz kırdık onları.
Hayır, neden?
Sonra satıyoruz.
<laughs> Ama düzeltip de satıyoruz.
Be Beyaza boyayalım. Böyle mi olacak? Neyse beyaz olsun daha iyi. Çünkü zaten beyaz. Arkadaşlar bu nasıl bir beyaz?
Hayır, sarı yapalım.
Neden hep sarı istiyorsun?
Sarı.
Çünkü turuncu var diye.
Hayır, hep sarı istemiyorum ki.
Sarı istiyorsun yani. Arkadaşlar tamam sana. Noktalar kaldı, boş ver onları. Küçük küçük zaten. Siz boş vermeyebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi. Uzun bir boyama mı?
Hayır.
Sonucunu yapalım mı sonra? Sena yaptı arkadaşlar herhalde.
Wow girl, wow.
<laughs> House completed.
Çok süper. Ama merdiven yok. Nasıl oraya geçecekler ki?
Ne yaptın?
Arkadaşlar wow. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter.
Bu kadar yeter.
Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı
Yapmayı, yapmayı. <laughs>